Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nereli olduğumu bu tabelaya yazacağım. Yazıyorum. Arkadaşlar, ıı, sesim biraz garip gelebilir. <laughs> gördüğünüz gibi arkadaşlar ben buradanım. Azeriyim. Yani artık dilimi ıı, oh, artık dilimi açabilirim. Salam. Salam Nezah siz Artık hem Türkler hem de bir taraftan da Azerli Azerbaycanlılar bana yani şey yazıyorlar. Takip edebilirler. Takip edebilirler ha gördü ben böyle hayatta kalmadı olan da bu ıı, sakallar Buralarda bir yerlerde durmuştu. Bu şeyde hayatta kalmadı. Bütün tabelalarımız zaten her şeyim gitti. bu yeni şey. Aa bu durmuştu. Bu durmuştu. Bu durmuştu. Yok dolmuştum. Ay. Dur. Yok burada olmamış. Her neyse dostlar. Bir bölümün de daha son. Aa. Enderman var ara. Ha? Değil mi? Enderman çok. Bu bölümün de bayağı sonuna geldik dostlar. Çünkü ım, çok kısa bölüm oldu. Neyse çok kısa bölüm oldu. Bundan sonra artık dostlar özüme teze bir şehir düzeldirdim. Ee, onu göstereceğim. Hala bir bina düzeltmişim. Onu göstereceğim. Gözlüğü. Şimdi ise arkadaşlar size düz... ee, şimdi ise dostlar size düzelttiğim binamızı göstereceğim. İşte bu. Parmak Bu da öyle. İşte bu. İlerleyin orada. Gördünüz, şura elimdə çox cool kimi bir şey var. Qurbasınız sakit. Qons var gördüyünüz kimi. Binamız və binamızı sizə göstərim. Da Da gördüyünüz kimi bir dənə liftimiz var və piləkanımız, pinakanımız var. Piləkanımız bir dənədir, yuxarı aşağı yoxdur. Ona görə hamı istəyən birinci mərtəbədə yaşayan pilaçam lan diye diye lifttan çıkaralım lan lift istiyorum. Gördün? Bundan yine ikinci mertabı. İkinci mertebede iki tane ev var. Adı üstünde ikinci mertebe. Göz kimi yatağı var. Oturmak için bu. Burada hem şu eyni ama dostlar bir tane ev var ki ee, her şeyi her ki ev tuvaletin yerinden bir daha belki Japonların iş açık çektik. Çok acayip. Şu üstten kaptım. Ay. Hamsını böyle açsam görünüyor. Bakın bu böyle her bütün ev hara, evin bir tane şey var. Yediklerimi bağlayacağım. Sonra dönüşüm bu da var. Burada da var. Burada da var. Evet. Üçüncü mertebe sınıf üç mertebe elde. Evet. Nasıl? Burada normal. Burada normal. Sonra bura biraz yükadı. Ay. Ha, de ya, dediğim bu? burada. Her şeyi bir yerden o sandığı burada. Sonra ocağı burada. oturmaq yer burda. Şimdi bu adam nə tərk etdi? Yox, burda onun on üstün o sandığın, ozan üstünə bu pav keçəcək. Buy. Burada da bir yer. Ən üstdə də terras var. Terras bir balkon kimi yox, daha genişlik. Üstdə belə günnişlər var. Ağlarlar. Görünür kimi belə bir yerlər də. Bir tane şu Düş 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 düş. düş, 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 düş. Geldi. Aa, bu da ne? Ha, ne bildiğim. Şeyimizin namusun yeri en bir en ortası Paris'in gibi bu yer bakırdan olduğuna göre Paslanır bunu böyle düzelttik. Ha dostlar, kanalım bu qədər. 5 dəqiqə 48 saniyə oldu. Sağ olun, görüşərik. Videoya like edib abunə olmağı və bildirişlər də açmağı unutmayın.